Önce kontrol Sami Can. Sami Can sol kanada doğru yolladı. Mehmet Boztepe çıkmadan kontrol etti. Mehmet Boztepe orta pozisyonu arıyor. Mehmet Boztepe şimdi yaptı ortasını. Savunmadan seken top. Zor bir durum, vuruş ve top ağlara gidiyor, gol. Murat yetişti ve topu ağlara yolladı. 1-0 öne geçiriyor takımını. Murat'ın kaydettiği gol. Golü tekrar göreceğiz. Çok erken gelen bir gol. Karşılaşmanın ikinci dakikası. Thiago'nun vuruşu. Thiago'nun kaydettiği gol, 1-0 öne geçiyor Adanaspor. Thiago görüntüye geliyor. Arka direkte bitti. Vuruşunu yaptı ve topu ağlara yolladı. Ev sahibi ekibin en golcü ismi Thiago dokunuşunu yapıyor ve topu ağlara yolluyor. 6 golle Adanaspor'un en golcü ismiydi resmi maçlarda. 1 gol kupada, 5 gol ligde atmıştı. Ligdeki 6. golüne imza atıyor. İşte Mehmet Boztepe'nin ortası, Thiago'nun vuruşu ve topu ağlara gidiyor. 1-0'lık üstünlüğü var şimdi. Son haftalarda Adanaspor özellikle karışık. Orada Levent Eriş'in bir istifası söz konusuydu hafta içinde ama bu arada savunmada çok tehlikeli bir geri pas, vuruş ve top ağlara gidiyor, gol. 1-1 oluyor. Karşılıklı gelen goller ve 1-1'lik eşitlik ortaya çıkıyor. Semih golü atan oyuncu. Albimo Alanyaspor'da Semih'in kaydettiği gol maçın 4. dakikası. Savunmadaki büyük hatayı affetmiyor Semih. Çok hızlı başladı karşılaşma. Semih'in kaydettiği gol. Ve şimdi 1-1'lik eşitlik var. Çok hızlı başladı karşılaşma. Maçın 4. dakikası işte. Savunmadaki bu büyük hata. Selçuk kaleci Evren'e kazandırmak istedi ama Semih araya giriyor. Bu dokunuşu yapıyor ve topu ağlara yolluyor. 19 yaşında çok genç bir isim Semih Ergül. Fenerbahçe'nin oyuncusu, Alanyaspor'da kiralık olarak oynuyor. Golü değişik açılardan tekrar tekrar görüyoruz. Hakemi kaleye yaklaşık olarak 19 metrelik bir mesafe. Silinir çizgiyle barajın duracağı noktayı da belirledi. Thiago doğrudan kaleyi vurabilir. Haydar dikkatli. 5 kişilik bir baraj. 2 de Adanasporlu var. Haydar kendisine göre sol köşeye aldı. Thiago. Thiago vuruşu ve gol! Thiago atıyor. Çok şık bir gol. 45. dakika. Thiago 2-1 öne geçiyor. Adanaspor Albimo Alanyaspor karşısında.
Ligdeki gol sayısını 7'ye yükseltiyor. Thiago Bezerra 2008-2009 sezonunda Altay'a transfer olarak Türkiye'ye geldi. 2 sezon Altay'da oynadı. Karşıyaka'ya gitti. Geçen sezon başında Adanaspor'a geldi ve ligde 16 gol kaydetti. Geçen sezon en başarılı sezonunu yaşamıştı Thiago. Kaldığı yerden devam ediyor gerçekten. Nefis bir vuruş. Thiago bugüne kadar ligde 5, kupada 1 gol atmıştı. Resmi maçlarda 6 golü vardı. Ligdeki gol sayısını 7'ye, resmi maçlardaki gol sayısını 8'e yükseltmiş oldu. Thiago Bezerra işte vuruşu, topa bakışı ve koşuşu. Adem görev yapacak. Bu arada oyun tekrar hareketlendi. Bu arada penaltı kararı var. Karşılaşmanın şu anda 65. dakikası, penaltı vuruşu kullanacak. İkili mücadele sonrasında Deniz Ateş Bitnel penaltı noktasını gösterdi. Timuçin penaltı vuruşu için hazırlık yapıyor Albimo Alanyaspor'da. İşte bu ikili mücadelenin ardından penaltı noktasını gösteriyor. İşaret geldi. Timuçin, Timuçin, Timuçin ve gol! Timuçin atıyor 66. dakika. Timuçin'in kaydettiği gol, maça bir kez daha denge geliyor. Adanaspor kaçıyor, Albimo Alanyaspor kovalıyor. Timuçin Aşçıgil, İzmir doğumlu bir sporcu. Karşıyaka, Akhisar Belediye, Kartalspor ve Altınordu formasını giydi. Alanyaspor'dan önce Kartalspor'daydı. Takımdaki ikinci sezonu attığı gol ekranlara yansıyor. Bu sezon bir gol kaydetmişti. Gol sayısını 2'ye çıkartıyor. Maçın hakemi pozisyonun içinde Ahmet vardı. Ona çarpan top dışarı gidiyor. Bu arada savunmada büyük hata. Gol pozisyonu var. Boztepe kaleciyle karşı karşıya. Vuruşu ve gol! Adanaspor 3-2 öne geçiyor. Adanaspor golü buluyor. 3-2'lik skor. Mehmet Boztepe. Karşılaşmanın 71. dakikası. Savunmadaki büyük hata. Mehmet Boztepe affetmiyor. Daha önce kupada bir golü vardı Mehmet Boztepe. Ligdeki ilk golüne imza atıyor. Bu golle Elazığ doğumlu ama küçük yaşta ailesiyle Almanya'ya göç etmiş değerli seyirciler. İşte görüyoruz yine pozisyonu. Mehmet Boztepe savunmanın hatasından faydalanıp topu önüne alıyor. Kaleciyle karşı karşıya vuruşunu yapıyor ve Adanaspor'u bir kez daha öne geçiriyor. Adanaspor deplasmanda 3-2 önde şimdi.
Mehmet Boztepe görüntüde. Geçen sezon ara transferde Adanaspor'a transfer olarak Türkiye'ye geldi.